Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme enfa'ni bima allamteni ve allimni ma yenfe'uni ve zidni ilmen. Elhamdu ala kulli halin ve e'udhu billahi min halin ehlin nar. Amin. Allahümme amin. Selamün aleyküm arkadaşlar. Sözler Risalesi okumalarımıza on yedinci sözden, onun da ikinci makamından, onun da kalbe farisi tahattür eden bir münacat kısmından, onun da ikinci kısmı sayılabilecek La uhibbul afilin tefekküründen, yani İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen batıp gidenleri sevmem ifadesinin tefekkürü kısmından devam ediyorduk. Sonlara yaklaşmıştık. Belki bu derste bitirebiliriz demiştik. Burada ne yapıyorduk hatırlarsak? Burada la uhibbul afilin, yani batıp gidenleri sevmem ifadesini bir kanun olarak bütün kainatta iz düşümlerini ve özellikle kendi dünyamızdaki iz düşümlerini ele alarak incelemeye, tefekkür etmeye gayret ediyorduk. Çünkü zaten demiştik ki yirminci söz bize öğretiyor. Bunlar, bu ayetler bir düsturu umumi ve bir e, bir düsturu külli, estağfurullah yine yanlış söyledim. Bir düsturu külli ve bir kanunu umumi olarak zikredilmiş şeyler. Yani İbrahim Aleyhisselam batıp gidenleri sevmem diyor da biz batıp gidenleri severiz mi diyoruz? Hayır, biz de sevmeyiz. Ama sevmeye çalışıyoruz, tutmaya çalışıyoruz, kazanmaya çalışıyoruz. Onlar da bizi terk ediyor. Oradan içimiz yanıyor. Yani fıtratımız diyor ki ben batıp gidenleri sevmem. Ama biz inadına sevmeye gayret ettiğimiz için o yaralar açılıyor. İşte bu metin boyunca da Bediüzzaman Hazretleri o yaraların sebeplerini, sonuçlarını ve şifalarını anlattı. Geldik e artık dediğimiz gibi son bir sayfa diyebileceğimiz kısma geldik. Başlayalım. Başlamak bitirmenin yarısıdır. İşte zahirperest, zahirperest yani kabuğa tapan, kabuğa düşkün, kabuğa tutulmuş, müptela manasında. İşte zahirperest ve sermayesi afaki malumattan ibaret olan akl-ı dünyevi. Burada e, aklın kendisine değil bizzat, aklı dünyeviye bir suçlama var. Çünkü akıl da tek bir türlü değildir. Ateist aklı var. Adamın aklı sadece ateizme çalışıyor. Her şeyden onun mesela delillerini bulmaya çalışıyor. Akıl bir anlamda bir araç. Siz neye temayül gösterirseniz akıl onun için çalışmaya başlıyor.
Kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye mesela bu iki kuvve yoldan çıkarlarsa aklı da peşlerinden sürüklüyorlar. Günah mesela, adam günah için cihazlar üretiyor, günah için ortamlar üretiyor, günah için planlar yapıyor, sinemalar geliştiriyor işte. Siz aklınıza getirin yani o batıl şeyleri. Bunlar da bir çalışma sonucu. Yani kafir de kendi dersini akılla çalışıyor. Ama bu akıl akl-ı dünyevi, sadece dünyadan ibaret, tek gözlü, deccal gibi. Ahireti görmeyen tek gözü var. Dünyayı görüyor sadece. Tek gözlü dehayı, hatta Üstad bir yer deha-i âver diyor. Yani tek gözlü deha, kör deha tabiri caizse bir gözü kör deha. Ee, aklı dünyeviye burada Üstad Hazretleri'nin bir eleştirisi var. Geldi işte. Zahir perestmiş ve sermayesi afaki malumattan ibaretmiş. Yani dönüp kendi içine bakmıyor ki benim içimde ne işler dönüyor. Ya da nesnenin iç yüzüne girmiyor. Ne yapıyor? Hep afak, yüzey, kendi yüzeyi ve dışının yüzeyi. Yeni bir galaksi oluşmuş. Bilmem işte yeni bir tane kara delik oluşmuş. Ben de şimdi onları okuyorum ya, ben de çok e, demek ki berrak değilim. Ben de onlara takılıyorum mesela. İki tane kara delik birleşmiş. Bilmem bilinen evrenin en büyük kara deliği oluşmuş. Güneşin iki yüz bilmem kaç katıymış. Mesela. Şimdi o e, efendime söyleyeyim güneş sistemine yeni bir şey girdi. Bilmem şu oldu, meteor geliyor, o yanıyor, bu bilmem ne. Kabuk. Bu bilgiye niye kabuk bilgisi diyoruz biz? Bu bilgi bizde bir şeyi değiştirmiyor. Mesela ben şimdi öğrendim, iki tane kara delik birleşmiş, dev gibi bir kara delik oldu. Bu bilgi Ahmet'te neyi değiştirdi? Benim Ahmetliğimde hangi mesafeyi aldırdı bana? Hiçbir mesafe aldırmadı. Benim insaniyetim aynı düzeyde devam ediyor. Bir değişikliği yok. Ama İslami bilgi böyle değil. İslami bilgi o nesnedeki bilginin ötesinde Cenab-ı Hakk'ın isim sıfat okumasına gittiği için e, muhatap olduğunuz Allah'ı size anlatıyor ve muhatabınıza göre siz de değişiyorsunuz ister istemez. Eğer inkarcı değilseniz, haşa sümme haşa, Allah bizi öyle bir şeye girmekten korusun. Ee, o zaman ne olur? Yani ayağınızı ona göre denk alırsınız. İnsanın makuliyeti bunu gerektirir. Size, size deseler ki mesela diyelim tutuklandınız, nezarete attılar. Nezaretteki koğuş arkadaşınız işte yedi tane leşi olan bir seri katil veya psikopat birisiyle sizi aynı koğuşa kapattılar. Şimdi onu bildiğiniz zaman ne olur? Hani gece yatarken de bir gözünüz açık yatarsınız yani ne olur ne olmazdan gece bize bir şey yapar mı falan diye. Veya işte efendime söyleyeyim yani her ne hareket yapsanız bir sırtınızı kollarsınız, mümkünse sırtınızı duvara verirsiniz. Çok da böyle lay lay lom dolaşmazsınız. Alabiliyorsunuz yanınıza bir bıçak bir şey almaya çalışırsınız. Yani karşılık verebileceğiniz bir alet vesaire. Dalaşmazsınız falan.
La teşbih ve la temsil. Şimdi alemler Rabbinin mahluku olarak varız ama onu ne kadar tanıyoruz? Onu tanıdığımız ölçüde bizim de ayağımızı denk alışımız gelişir. Marifetullah niye önemli? Çünkü kimle muhatap olduğunuzu söylüyor size. Muhatap olduğunuzu bildikçe ödemeniz gereken bedelin ayarları değişiyor. Bak, muhatap olduğunuz kişiyi bildikçe ödemeniz gereken bedellerin ayarları değişiyor. İşte geçenlerde gördüm. Sergen e, Chelsea iki sıfır mı yenmişti, iki bir mi yenmişti Beşiktaş o zaman. O maçtan sonra Elazığ Spor maçı varmış, gitmemiş oraya. Ya demiş ben Chelsea'yi yen, yendim. Elazığ'ı da kim yeniyorsa yensin yani demiş. Oraya mı gideceğim bir de gibisinden. Şimdi bak Elazığ Spor'u küçük görüyor. Chelsea büyük rakip. Ona nasıl konsantre oldu? Maçı kazanmasına vesile oldu Beşiktaş'ın. Ama dönüp öbür takımı küçük gördüğü için gitmeye bile üşeniyor. Gitmiyor. Veya gitse bile belki idmansız gidiyor vesaire. Neyse Sergen'in de dedikodusunu yaptık. Helallik istemek lazım. Ee, o anlamda yani kimle karşılaşıyorum? Köy takımıyla karşılaşıyorsam o kadar önemsemem. Ama Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsam ayağımı denk alırım. Çok büyük fark yemek de var işin ucunda yani. Rakip diri oldukça idmanları da arttırmak gerekir. İyi bir boksörle karşılaşacaksanız ona göre çalışırsınız ama e, diyelim bir tane düşük düzeyli birisi edersiniz ben bunu her türlü yerim, çok da sıkmaya gerek yok gibi gibi. La teşbih ve la temsil, yani nasıl bir Allah'la karşı karşıyayız? Yani nasıl bir Allah bizden kulluk istiyor? Nasıl bir Allah bize nimet veriyor? Nasıl bir Allah bu ibadetleri helali haramı emrediyor? Bunu bilmek bizi ne yapar? Şekillendirir, değiştirir, karakterimiz yerinden oynar. Mesela ayetlerde ifadeler geçiyor. Şunu yapanları Allah sever, şunu yapanları Allah sevmez. İşte müsrifleri sevmez, sabredenleri sever. Onları duyduğumuz anda sabretmek yönümüzü diyoruz ki sabredenleri seviyormuş. Biz sabır yönümüzü biraz geliştirmemiz lazım. Geliştirelim, geliştiremeyelim sahada. Ama içimizde o arzu doğuyor. Hani yani diyoruz ki yani onu seviyorsa öyle yapmak lazım. Müsrifleri sevmem diyor. Ya israf etmemek lazım falan. O temayül oluşuyor ister istemez. Ayetlerin bu yönü de vardır yani. Bize illa şöyle ol böyle ol demeden onu severim bunu sevmem dediği anda zaten biz ayarı alıyoruz yani. Yani diyoruz o onu sevmiyor olmamak lazım. Onu seviyor olmak lazım. Temayülatı oluşuyor en azından. Yani İslami bilgi bu anlamda, marifetullah bilgisi bu anlamda değiştiricidir. Ama afaki malumat, e işte Şili'de darbe oldu, bilmem orada ekonomi şöyle. Bunlar beni oynatmıyor ki yerimden. Yani bendeki bir şeyi değiştirmiyor gibi gibi.
Çok konuştum. Bakalım bitirebilecek miyiz? Zahirperest ve sermayesi afaki malumattan ibaret olan akl-ı dünyevi. Yalnız dünyaya çalışan akıl. Dünya kelimesi de deni demek zaten. Deniden geliyor dünya. Aşağı demek. Hayatı dünya, deni hayat demek aslında. Yani dünya hayat, deni hayat. O manayı da barındırıyor. Ebu Bekir Sifil Hoca'nın çok dikkat çektiği bir şeydir. Bu diyor sıfat tamlaması, isim tamlaması değil. Meallerde hep isim tamlaması gibi dünya hayatı diye veriliyor. Aslında dünya hayat, yani deni hayat gibi bir manası var. Böyle silsile-i efkarı hiçe ve ademe incirar ettiğinden kalmadığı için onun üzerine yapılan fikrin de çok bir ehemmiyeti yok. Silsile-i efkarı hiçe ve ademe incirar ettiğinden çalıştın. Ne üzerine çalıştın? İşte bilmem bir tane binanın şeyi üzerine. Bina bir depremde yıkıldı. Ne oldu o fikir? O şey çalışmalar uçtu gitti. Hiçe ve ademe incirar ettiğinden hayretinden ve haybetinden meyusane feryat ediyor. Yani yaptığı mesainin bir anlamı yok. Bir zamanlar ben bir ateistle tartışmıştım internet üzerinden. Belki yine anlatmışımdır. Yani aktivistmiş öyle söyledi kendisine. İsmi aklıma gelmiyor. Dedim ki bak mesela sen bir çocuğun hayatını niye kurtarmaya çalışırsın? Mesela aktivist birisisin. Bir yerde savaş var. Oradaki çocukları kurtarmaya çalışıyorsun. Hani oradaki çocukları kurtarmaya çalışmanın senin için ne anlamı var? İşte dedi onların işte ölüm, hayat, ölümlerini engellemiş oluyorum falan. Ben dedim ki hayır, ölümünü engellemiyorsun. Hatta hiçliğe gidişini de engelleyemiyorsun. Sadece araya yıl koymuş oluyorsun. Yani çocuk mesela beş yaşında hiçe gidecekken senin sayende belki yetmiş yaşında hiçe gidecek. Ama sonuçta hiçe gidecek. Onun hayatında hiçbir şeyi değiştirmedin sen. Önce de hiçlikti, sonra da hiçlik oluyor. Yani bu anlamda senin yaptığın amelin sana da bir faydası yok. Sen de mesela ne kadar çocuğu kurtarırsan kurtar yine hiç olacaksın. Senin için de bir anlamı yok yaptıklarının. Madem ahiret yok, madem Allah yok, haşa haşa sümme haşa. Bak dedim bütün bu hani güzel amel, ahlak öğeleri hiçbirisinin anlamı kalmıyor. Yani bu mantıklı mı dedim senin için? Yani mesela kendine baksan bak aktivist misin, koşturuyor musun? Orada bana hak verdi yani, dedi evet hani en azından bunu yapmayı biliyorum ben dedi. Şey yapamadı artık, çıkamadı. Yani doğru olarak bildiğim bu, bunun üzerine yaşamaya çalışıyorum. Çünkü başka türlüsünü bilmiyorum dedi. Yani diyemedik yani benim de alternatifim şu diyemedi. Öyle bir şey yok çünkü. İşte evet, silsile-i efkarı hiçe ve ademe incirar ediyor. Ne yaparsan ne kadar hayırlı olursa olsun sonun hiçlik mi? O zaman yaptığın da hiç kardeşim. İki hiçliğin ortasındaki de hiçtir. İki hiçliğin ortasındaki de hiç, hiçtir yani. Başı hiç, sonu hiç, o zaman ortası da hiç. Ama İslam öyle mi diyor? Ervah-ı ezelden e, yani galu beladan geliyor bizim şeyimiz. Bu tarafta nereye gidiyor? E, ahiret alemlerine, ebedi cennete inşallah gidiyor.
İncire hayretinden, haybetinden, haybet ne demek? Korku diye biliyorum ben. Mah, mahrumiyet, istediğini elde edememe ümitsizlikmiş. Korku değilmiş haybet. Ümitsizlikmiş. Hayretinden, haybetinden meyusane feryat ediyormuş dünyevi akıl. Ediyor mu? Ediyor. Ama ne yapıyor? Sarhoşlukla üstünü örtmeye çalışıyor. Buradan hareketle diyebiliriz ki ne kadar sarhoşsa o kadar kaçtığı var demektir. Ne kadar sarhoşsa o kadar uyutulmaya, kandırılmaya, kaçmaya ihtiyacı var demektir. Bugün Batı dünyası sarhoşun da sarhoşudur. Türkiye'nin sekülerleri de öyledir. Yani alkol tüketimi çok yüksek, uyuşturucu bilmem ne çok yüksek. Niye? Çünkü uyanıkken dayanamıyorlar. Bir tane alimin, hatta e, Tarık Velioğlu muydu? Evet, Tarık Velioğlu hocanın İslam'a, Türk Anadolu'nun İslam mutasavvıfları mıydı? Bir eseri vardı. Orada bir alimin sözü vardı. Batı'nın diyor gafleti diyor içkiden geliyor. Yani o kadar çok içki tüketiyor ki gözü bir türlü İslam'a açılmadı o sarhoşluktan dolayı. Uyuşturucu da bunun içinde var. Mesela Batı dünyası şu an çok acayip uyuşturucu tüketiyor. Zaten uyuşturucunun üretimi hadi diyelim Asya'da olsa bile bir kıs- kısmen ama tüketimi yine Avrupa'da büyük oranda. En büyük de Amerika'da mesela. Hollanda'da biliyorsunuz artık reçeteyle yazılan bir şey haline geldi uyuşturucu. Hani bir serbestliği kazandı neredeyse. Belki bütün türleri değildir ama bir kısmı serbestliği kazandı. Niye oldu? E, diyor ki hani bu ayıklıkla bu dünyaya katlanılmaz. Bu ayıklıkla bu fani hayata katlanılmaz. Bu yok olucu, hiç hiçe gidici, imansızlıktan dolayı öyle gördüğü hayata katlanılmaz. E bari diyor uyuşturucu kullansınlar da bir derece katlanılır olsun. İşte o yüzden diyorum sarhoşluğun derecesi ne kadarsa kaçtığı da o kadardır o zaman onun. O yüzden bu cümle hakikattir. Meyusane feryat ediyor onların akılları. Hakikate giden bir yol, bir doğru yol arıyor. Madem uful edenlerden, batıp gidenlerden ve zeval bulanlardan ruh elini çekti, kalp dahi mecazi mahbublardan vazgeçti. O uyanış yaşandı. Vicdan dahi fanilerden yüzünü çevirdi. Sen dahi biçare nefsim İbrahim vari la uhibbul afilin gıyasını çek, kurtul. Yani en son iş nefse kalıyor. Bu fani dünyanın zevklerine en müptela olan nefis. Çünkü nefis bizim dünyadaki varlığımızın devamıyla ilgili bir yanımız. Ee, sen de diyor artık hani bu noktaya gel. De ki ya batıp gidenlerle olmuyor bu iş. Oraya uyan diyor. Gıyasını çek, kurtul. Gıya ne demekmiş? Ona da bakalım, söyleyelim. Yardım nidasıymış.
Gıyasını çektim, çek demek yani la uhibbul afilin bir yardım nidası olarak söyle demekmiş. Bu da enteresan. Yani batıp gidenleri sevmem demekle de biz yardım istiyormuşuz. Hani ben geçmiş derslerden birisinde şeyi söylemiştim. Hani esma zikri aynı zamanda yardım çağırmaktır. Ya Rahman, Ya Rahman diye nida ettiğin zaman hani ey polis yok mu? Polis, polis dediğin zaman ne? Yani yardım istiyorsun değil mi? Yani adli bir olay var, yardım istiyorsun. Onun gibi de ya da itfaiye yok mu? İtfaiye, itfaiye ne demek itfaiye? Yani yangın var, söndürülmesi lazım gibi gibi. Şimdi Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman zikrediyorsunuz mesela ya da Ya Hay, Ya Hay diye zikrediyorsunuz. Başka zikirler çekiyorsunuz. Hu bile deseniz mesela o bile yani Cenab-ı Hakk'ın o esma ile ilgili tasarrufatını çağırmak demek. Yani bende bu esma ile ilgili bir iş var, yapılması gereken bir iş var. Gel ey Rabbim bendeki bu işi rahmetinle, kereminle onarıver, yapıver, lütfet babında o zikir söyleniyor. Yoksa zikir sadece kelimenin anlamını hatırlamak değil. Aynı zamanda bir yardım çağrısı. Burada mesela Üstad biraz daha pergeli açtı. La uhibbul afilin de bir yardım çağrısıymış. Yani batıp gidenleri sevmem, batıp gidenleri sevmem dediğin zaman da sen yardım istiyor musun? Buradan şunu diyebilir miyiz? Acılarımızı kabullendiğimiz her yer, bunu açıkça beyan ettiğimiz her yer aslında bir yardım çağrısıdır. Cenab-ı Hak'tan bir yardım istemektir. Belki denilebilir yani biz kendi fıtratımızın hamlıklarını kabul ettiğimiz zaman onlar da bir yardım isteme çağrısına dönüşüyor. Anşa ki kibir göstermeyelim. Yani saklamayalım, örtmeyelim, başka türlüymüş gibi yapmayalım, tasannu, yapmacıklık takınmayalım. Demek ki ifade etmek bile, itiraf etmek bile e, çağrı yerine geçiyor. Cenab-ı Hak ona devalar lütfediyor inşallah. Evet. La uhibbul afilin gıyasını çek, kurtul. Fıtratı aşkla yoğrulmuş gibi sermesti camu aşk olan Mevlana Cami Hazretleri, kesretten vahdete yüzleri çevirmek için bak ne güzel söylemiş. Burada Üstad Hazretleri Mevlana Cami Hazretlerinden bir alıntı yapıyor. Ee, Mevlana Cami kimdir? Kişilerde bilgide şeyi var ama oraya gidelim mi? Gidersek ders uzar. Vakit kalırsa okuyayım. Mevlana Camii'nin de kim olduğunu bu söz basımında elhamdülillah onu koymuşlar arkaya. Kişi bilgileri kısmında var. Vakit kalırsa okuyayım. Geçmiş zamanlarda yaşamış bir alim, bir mutasavvıf diyelim şimdilik.
Demiş ki kesretten vahdete yüzleri çevirmek için Mevlana Cami Hazretleri. Bak ne güzel söylemiş. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Yani çok dikkat ettiğin zaman, ötesini berisini düşündüğün zaman hakikaten makul olan Allah'ın rızası. O istedikten sonra zaten senin diğer isteklerinin hepsini yoktan vara çıkarır. Mevzu onun e, yar olması yani. Onu yar edindikten sonra diğer yarlar her türlü yar olur. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Hepsi aynı manayı kuşatan ifadeler. Bir daha okuyayım baştan. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler mala yani sayılabilir. Yani bekayla bağ olmayan, sonsuzlukla bir bağ olmayan, sonsuzlukta var olmayacak, orada bir karşılığı bulunmayan şeyler mala yani gereksiz, ziyan ettin, mahvoldu. Evet Cami, pek doğru söyledin. Hakiki mahbub, hakiki matlup, hakiki maksut, hakiki mabut yalnız odur. Hakiki mahbub, hakiki matlup, hakiki maksut, hakiki mabut yalnız odur. Çünkü bu alem bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı namatıyla zikri ilahinin halkay kübrasında beraber La ilahe illahu, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Zikri ilahinin halkay kübrasında beraber La ilahe illahu der, vahdaniyete şehadet eder. Bütün kainat ne yapıyormuş? Bir zikir halkası gibi tarikatlarda vardır ya, iç içe halkalar. Herkes zikirde, en ortada da mürşit bulunuyor. Onun gibi kainat da aslında iç içe halkalar gibi hepsi Allah'a zikrediyor.
Bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı namatıyla, işte kuşların sesi başka, böceklerin sesi başka, bütün bu başkalıklar hepsi Allah'ın yine zikri. Yine Allah'ı tanıtmak, yine Allah'ı söylemek ama diller farklı. Zikri ilahinin halkayı kübrasında beraber La ilahe illahu der, vahdaniyete şehadet eder. Yani Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğuna, her şeyi yaratanın tek bir Allah olduğuna şehadet ederler. Çünkü düzenler, hani az önce derse başlarken dedik ya, bu ders veya bir önceki ders de olabilir. Anahtar kilit ilişkisi. Bir şey bana nimet oluyorsa ben de düşünülmüşüm, o da düşünülmüş, beraber düşünülmüşüz. Hani ata et, ite ot vermek gibi olmamış. Tam ben ne neye ihtiyaç duyuyorsam o da öyle olmuş. Yani birbirimize uygun yaratılmışız, bir iktiran olmuş. Nimetin içinde inamın gözükmesi böyle. İnamdan da mün'im gözüküyor. Yani inama baktığın zaman da bir veren olduğuna göre bunu ikimizi düşünmüş, birbirimize göre ayarlamış, vermiş. O zaman da birisi ayarlamış diyorsun, mün'ime gidiyorsun, nimeti verene gidiyorsun. Mün'im hakiki olan Allah'a gidiyorsun mesela. Şimdi burada da vahdaniyete şehadet eder diyor ya. Yani o kadar iç içe düzenler var ki, ekosistem diyorlar mesela şimdi e, biyologlar. Ya bütün canlıların tek hücrelilerden tutun onların da envai çeşitleri, hepsinin kendi aralarında bir düzenleri var. Fert olarak düzenleri var. Sistem içinde yerleri var. O sistemlerin birbiri içinde yerleri var. Yani o sistemler hep e, ayrı ayrı tasarlanmış ve çakışmayacak şekilde. Yani çakışacak yerleri de ayarlanmış. Hani iki yol kesişir, kırmızı ışık koyarlar veya işte bir şey yaparlar. Yine çarpışma olmaz. Vakti gelen oradan geçer, vakti geçince geçemez mesela. Yani o, o şekilde kazalar engellenir. Kırmızı ışıkla veya başka şekillerde e, yolların kesiştiği yerlerdeki kazalar engellenir. La teşbih ve la temsilen. Kainatta da varlıklar bir açıdan yolları çakışıyor, çok girift. Ama bir şekilde trafik akmaya devam ediyor. Bakın bu hayat milyonlarca yıldır, hani bilim şimdilik böyle diyor diyelim, devam ediyor. Yani o düzenler, o yaratılışlar, o çoğalışlar, o azalışlar devam ediyor ve bu bir denge içinde hiçbir tür diğerini tamamen yok edemiyor. Öyle türler var mesela, belki bütün kainatı yok edebilir. Hadi kainatı yok edemesin ama dünyadaki canlılığı yok edebilir. Kainat yok edebilir. Ya öyle türler de vardır yani. Mesela çok acayip çoğalabilse sarabilir belki de kainatı. Öyle şeyler de vardır. Sadece bizim şahit olduğumuz canlılıktan ibaret görmeyelim. Daha e, şahit olmadığımız, bilmediğimiz fizik alemde ne tür canlılıklar vardır kim bilir.
Üstad diyor ya, ışıktan, karanlıktan yaratılmış canlılar bile olabilir. E, topraktan, sudan bu kadar varsa ışıktan, e, karanlıktan, belki kara deliklerden, belki onların e, içinde onlara özgü canlılar olabilir. Mesela bunların çoğalması belki böyle felaketler yapabilirdi. Ama sınırlar var ve o sınırlar aşılamıyor. O kavşak noktaları çok güzel konulmuş. Hem birbirlerini kontrol ediyorlar. Mesela kurbağa sinek sayısını kontrol ediyor. Veya işte büyük balıklar küçük balıkların sayısını kontrol ediyor. Veya daha başka canlı işte bitkilerin sayısını ot yiyenler kontrol ediyor. Ot yiyenlerin sayısını et yiyenler kontrol ediyor. Gibi gibi bir düzen var. Ve bu düzenin bu kadar sürekli nizam içinde devam etmesi takdir edildiğini gösteriyor. Bu düşünülmüş, kurulmuş. Düşünülmek haşa Cenab-ı Hak için kullanılmaz tabii, düşünmekte eksiklik var. Önceden bilmiyor da sonra biliyormuş gibi. Ama bize yakın manasıyla anlaşılması için söylüyoruz. Biliyor yani bunu kuran. Sınırları biliyor, ne olacağını biliyor, nasıl olacağını biliyor. Belli ki bunlar iç içe böyle kurulmuş. Bir makine görüyorsun, içi envai çeşit çarklar var. Hani o adam bilmese hepsinin ne olacağını, sonuçta ne olacağını, gelişigüzel rastgele koymakla bir makine yapabilir mi? Yapamaz. O sonucu biliyor, nasıl çıkması gerektiğini biliyor, ürünün nasıl gireceğini biliyor. Hepsini hesap ediyor. O sistem ona göre kuruluyor. İşte kainatın düzeni de böyle. Çünkü bu alem bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı namatıyla zikri ilahinin halkayı kübrasında beraber La ilahe illahu der, vahdaniyete şehadet eder. La uhibbul afilinin açtığı yaraya merhem sürüyor. Bak, la ilahe illahu neyin şifasıymış? La uhibbul afilin yarasıymış. Yani o yaranın şifasıymış. Batıp gidenleri sevmem diyenin şifası la ilahe illahuymuş. Ses olarak da benziyor ya, böyle bana da şey geliyor mesela. La uhibbul afilin la ilahe illahu. Böyle bir şey de var, sesteşlik de var. Açtığı yaraya merhem sürüyor ve alakayı kestiği mecazi mahbublara bedel bir mahbubu la yezaliyi gösteriyor diyor ve metnimiz burada bitiyor. Yani o fanilere bedel baki olan Allah'ı gösteriyor ve böylece insan batıp gidenleri e, sevmek zorunda kalmaktan kurtulmuş oluyor. Sevilecek baki birisi var ve ben bunları sevmek zorunda değilim demiş oluyor. Böylece arkadaşlar işte La uhibbul afilin tefekkürlerimizin de sonuna geldik. Bundan sonra Üstad Hazretleri'nin şiirleri var. Şiirimsi şeyler, tam şiir de demeyelim. Onların tefekkürünü yapacağız. Birinci levha, ikinci levha, bir dahaki derste inşallah. Ama söz vermiştik. Vaktimiz de biraz var gibi Mevlana Cami Hazretleri'nin hayatını burada bulabilirsek okuyalım.
İnşallah buluruz. Aa yok. Bulamıyoruz çünkü bu yeni baskı. Evet. Yeni baskılarda bu kişi bilgilerini çıkarmışlardı sayfa sayısını düşürmek için. Ama dipnottan onu atmamışlar. O yüzden varmış gibi yazıyor burada. Fakat e, kitapta yok arkadaşlar. Mevlana Cami Hazretlerinin nasıl bir mübarek olduğunu okuyamadık. Onu size borçlanmış olduk. Ne diyelim, Cenab-ı Hak o büyüklerin şefaatini bize nasip eylesin. E, onların kıssalarından hisse alabilmeyi nasip eylesin. Onların derslerinden ibret alabilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah metinler bitiyor, hayat da bitiyor. Cenab-ı Hak bunlarla kabrimize girdiğimizde Münker Nekir'in suallerine cevap verebilmeyi, böylece kabrimizi de bir cennet bahçesine çevirebilmeyi cümlemize, sizlere de, bizlere de, cümle Müslümanlara da nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.